Eye of the tiger is the the fight rising up to the challenge my life. Telif yemeden yeter bu kadar. Sonra, sonra kol gibi telif atıyor. O kadar bir telif atıyorlar ki bana bile. üç izleniyorum ama bana bile telif. Şu telefonu şarjı takalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz ha? Bak tam kaldığımız yerden devam ediyorum ben. Bu arada ben çok çok uzun zamandır oynamıyorum bunu. Sesim şu an geliyor. Bir yayında bir şey yok. Okey, tamam. Şimdi şöyle ki arkadaşlar. Aa, ben bayağıdır hep bu oyunu oynamadım. Bunu kabul ediyorum. Oynamak istedim mi? İstedim. Ama beceremedim. Bakın şimdi buralara. Ya vaktim olmadı. Bir de biraz keyifsiz hissettim. Uzun zamandır biraz kötü hissediyorum. Bazı sorunlarım var. Stres, iş güç. Yazılımcıyım ve iş bulamıyorum hala. O beni çok üzüyor. Lastiklere vuramıyor muyuz? Köprüden gençliğin gelin köprüden. Hoppa geldi, vurduk. Vallahi vurduk ya. Abi kafasına sık, kafasına. Dur. Bak bu deli bir şey. Bu başka bir şey bu. Ne bu? Ne bu? Ö, ö, aa! Oyunda suya düşme varmış. Aa! Oyunda suya düşme diye bir şey varmış. Oha. Gel bir de ölelim ya. Ölmedik. Kemik çoğunlukla hayvanların içinde bulunan sert bir doku. Hmm. Hmm. Monster Slayer şey aldı. Achievement kazandık. Ne, domates mi? Kiraz. Ha, bunu oradan yapacağız. Dur. Tamam. Vallahi savaşçıyım hemen. Hadi bakalım. Hadi bakalım kolay gelsin. Engin altan düz yatan. Hadi bakalım kolay gelsin. Savaşalım. El. Şu an ben de göremiyorum, merak etmeyin.
Ben de aynısını gibi yani görmeden oynuyorum. Ya bu oyun arkadaşlar böyle yani görmeden oynanır. Yo ya moruk ha falan. Şey demen lazım değil mi? Ya siz gençler nasıl diyor moruk mu ya? Falan. Aa ne bulduk? Çok iyi. Bir de kutuyu da kırayım, tahta ver bana. Yemek geldi iyice. Olur olur yeriz ha. Şşş. Yeriz bunu yeriz. E bu kadar mı bu iş? E bu ada bu kadar mıymış? Rising up. Back on the street. The my time. Look for chances. İngilizcem ne kadar güzel değil mi? O kadar iyi ki. Tamam. Ya bunlar burada ölü. Şunu topla. Şimdi bu meyvelerle, sebzelerle salata yapacağız sanırım. Aa mantar var tane dur. Yeme, hiç yemek bulamamıştık fark ettiniz mi daha önce bilmiyorum da. Yani bulduk ama çok az birkaç tane domates falan bir şey bulmuştuk. Domates de hatırlıyorum sadece. Belki de böğürtlen bulmuştur. Bunu kapatabiliyoruz mu? Kapatamıyoruz mu? Hmm, hep açık kaldı. Bu bana pek biraz bir özgüven eksikliği verdi ama olsun. Ben evime gideceğim. Evim nerede? Ben askere gideceğim. Ben askere gideceğim. Ben de geleceğim canım. Ben de geleceğim. Yaşı büyük olan varsa bunu bilir. Bir dönemin en manyak şeydi böyle mimleriydi. Çimento arabası kırk diyor. kırk yapar. kırk yapar ve Millet Çarşı Parkı'nın kırkıncı yılı olsun. Aa yukarıda bir şey varmış. Vinç varmış. Buradan mı gitmiştik biz az önce? Beni dövenlerin yerine. Semallahu limen hamide. Verir misin kumaşımı? Tamam. Ne bu? Aa yumurta. Yumurta bulduk yumurta. Vallahi bıçağı koydum mu böyle kafasına sağ elimle bıçağı bir koydum, bıçakla öldürdüm onu. Ha, senin anonim. Hı hı. Al al senin anonim, senin anonim. Terbiyesiz. Kendi itemini de buldum. Senin anonim yani. Ha. Bana öyle miyav miyav dersin. Senin var ya senin şeyini keserim ben. Kafanı. Ya. Gelmiş bana laga luga yapıyor.
Gel bakalım buraya. Çatkıdı çatkıdı oynasalım kız azıcık alttan azıcık üstten hop bir hop bir. Aman da karıkat kaynaşalım kız çakkıdı çakkıdı oynaşalım. Öyle bir şarkı var, hatırlıyor musunuz? Bilen var mı aranızda? Neyse. Ben şimdi eve gideceğim biraz. Dur. Lastiği alamıyoruz. Keşke atabilsek bunları. Aa. Aa. Resmen aydınlanma yaşadım. Burada C. Eski alıyorum. Burada C. Ben gideyim şu eve eşyaları boşaltayım geleyim. Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Ekran bir yandan da öyle bir korktum ki. Aldı dünya çantasını, geriye bıraktı bize başını. Hatırlamıyorum şarkının devamını ama olsun zaten hepsi saçmalık. Fiki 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 go. Go baby go baby go. Şimdi şöyle gidiyoruz bakalım buradan hızlıca hızlıca. Ekmeleddin insanoğlu falan. Bizim bir de burada bir yeni şey lazım yani bir ateş mateş lazım değil mi ya? Bence ateş mateş olması lazım arkadaşlar buralarda çünkü. Dur. Çok korkuyorum da patlayabiliriz ha. Oh patlamadık. Hani o tüptü ya. Ben bir korktum. Allahu Ekber. Görme iman gücüyle bakın arkadaşlar. Aa kimchi. Kimchi tarifi. Ha tarif bu. Aman. Bir dakika. Ben kimchi yemek sandım. Diyet lifi açısından oldukça zengin. Tuzlu ve fermente sebzelerden oluşan bir yemek. Baharat var mı? Bizde hiçbir malzeme yok tabii ki. Tabii ki. Hayırlı olsun. Kır masaları. Kırar. Kırarım her şeyi. Ben Saadettin Teksoy. Sokarım parmağımı her yere. Ananı, ananı. Çok kızgınım. Saati de kıracağım. Elektronik parça verecek mi? Vermedi. Hurda verdi. Sensin hurda. Aç kapıyı vezdiriyorum başı. Açma kapıyı. Fiu fiu. Aa yatak kırabiliyorum. Kır yatağı. Kır parçala Behçet. Aa kumaş geldi.
Ya ben bu haritada kırabiliyor muydum? Aa. Hiç kıramam diye denemedim ben. Aa, buna kumaş verdi. Bir dakika. Kumaş parçası ve kumaş. He. Çok güzel. Çok iyi geldi. Çat, çut, çatara, patara. Oy ne güzel rahat nebahat. Ben giden bir daha gelen buraya. Ya biliyorum üç beş malzeme kaldı ama arkadaşlar yani kızmayın bana. Yani siz de oynarsanız eminim siz de yapmazsınız. Yapa, yapın be. Siz de yapın böyle. Boş ver. Ha, bu daha düzgün olmuş. Ben askere gideceğim. Ben askere gideceğim. Ben ne gideceğim canım, ben ne gideceğim. Devamını unutuyorum. Devamını unutuyorum. Hep burada kalıyorum. Ben tekleyip duruyorum. Şimdi mini haritaya bakıyorum da mini haritada bir şey yazıyor mu başka? Bak devamı gözükmüyor. Ha. Ananı! Geliyorum. Arkadaşlar geldim ama zombiler gelmiş. Yani öldüm ya. Of. Ya çok da bir şey kalmadı aslında ya. Vazgeçtim. Yani şunu al. Yallah. Bunu niye keçeceğim biliyor musunuz? İçinden e başka item düşüyor. Aa, seramik düşüyor. Olsun, seramik değildir. Seramik değildir. Boş ver. Diğerlerine gerek yok. Diğerlerini şu an umursamıyorum. Artık hadi gidelim. Hadi kalk gel. Bul bir bahane, birazcık neşe, biraz cesaret, ilk günkü gibi duruyor hala kalbim. Ben şarkının yarısını hatırlıyorum, yarısını hatırlamıyorum. Niye böyle? Anam bir şey oldu. Ha, on bin metre, on kilometre yol yürümüşüz be. Olsun, iyi. Tamam. Bak bir tane yaratık var herhalde. Köpek var, köpek var, köpek. Sema! Anonim. Allah vardır. Kemik gelsin güzel. Kemik toplamak için geldim bu arada buraya bir tane. Ya şimdi peki buradan bir şey diyeceğim. Başka hiçbir şey yokmuş şimdi. Yol var bak, tamam. Yol buradan gözüküyor. Karşıya tuğlaş diyor, tamam mı? Buradan geçiyoruz. Orada bir... Abicim korktum. Mıkı.
Tamam. Düşme abi, düşme. Tamam, böyle bir yer. Map var mı büyük map? Varmış büyük map. Ben niye büyük map açmıyorum ki? Burada bak, burada bir tuğla var. Tamam, kesin burada ileriden geçeceğiz biz almak için buraya. Biz şimdi tabula rasaya aldık. Buraya açtık. Burada bir şey var. Asla anlamıyorum. Bir daha gitmeyeceğim buraya. Buraya özür dilerim bu arada. Soda içtim az önce. Yani soda içtim, yalan olmasın. Aa, buradan böyle geçtik. Tamam, biz buraya aldık. Abi okey, tamam. Buraya geçeceğiz şimdi aşağı ineceğiz. Ben o zaman gidelim bu. Buraya bırakın. Buraya artık iyice lootladık, tamam. Buraya anasını aldık biz arkadaşlar. Burada aşağı doğru aşağı inelim şimdi. Maksimum benzin istasyonu gibi savaşmaya başlayalım. Zaten bizim ilk yerimiz burası. Kafesi banyoydu ilk bölüm olarak. Biz daha şu an buradayız. As- aslında oyunun da ufak bir kısmındayız. Hemen şu sol tarafı açıp buraları karıştıralım. Şu aşağı doğru ilerlemeye başlayalım bakalım. Çünkü oyun bize mahzen mezar var. Bunlar bizim sıkıntılı anlarımız. Burası niye beni istiyor? Hmm. Bir görevler var. Neyse, önemli değil. Gel biz gidelim. Şunu da keselim. Bu ne? Hı. Nereye gidiliyor ya? Unuttum. Yolu karıştırıyorum. Necmi abi. Pardon. O zaman eve gidelim. Biraz bir dinlenelim, yatalım biz yatağa bir. Tamam mı? Vallahi mantar geldiyse mantar toplarım tekrardan ya. Çünkü bütün meyve sebze lazım bize arkadaşlar. Malum. Ya da ya gündüz gidelim ya. Ama canımız yarıda, en fazla ölürüz. Ne olacak yani? Ölünce bir şey kaybetmiyoruz. Ray, Malefaletiko, Ray, Maleşaletiko, Ray, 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 Ray. Allah vardır. Deri mi? Oh oh, ver ver, leather ver. Ben burayı temizlemiştim ya. Buraya gelmeye gerek yok başka olur. Kapat. Kapısı kapalı, etrafı sarı, içimizde yürür hiç görmeyiz onu. Den tereren ten ten tereren ten ten tereren ten. Sözleri kasıntı, kalbi hep ısır mı? Hatırlamıyorum bile. Şimdi bakalım haritaya. Ya böyle dümdüz bana yürüyelim gel. Aya benzer yüreğim. Ananı. Onu görmedim.
Dodge Masters. Ofis ve lansmanı yetkisiz erişim yasak. Ha, buraya girememişiz. Sen Allahu hemen ha, olmadı. Aa, vurdu bana. Yalçın Bey bana vuruyor. Yalçın Bey bana vuruyor. Sen vurma lan ayı. Hmm. Dıbı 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 tıs tıs tıs. Bak bu yakın mesafe yemiyor, tamam mı? Ya, ya bu hani güçlendirmiş saldırı yemiyor. Çünkü bu uzakçı. Uzakçı ibne mına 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 amına. <clears throat> Arayalım bakalım. Poşa çıktı. Bu beni bir korkuttu. Hmm. Evet, o beni bir tık korkuttu arkadaşlar. Hmm. Gel. Alan lan ite bak. Kapat kapıyı, gerek yok. Taharet musluğuna vurabiliyor muyuz? Teşekkür ederim. Ya şey buna banyo, taharet musluğu. Alan Amerika'sının taharet musluğunu arasın. Onlar tuvalet muvalet yok ki onlarda. Yatakları kıralım bizden. Yaprakları atacağım. Çok yaprağımız var elimizde. Yani boşa yaprak var şu an elimizde. Hani. Sen ben ya yaprakları koruyalım edelim falan dedim de arkadaş çok da bokunu çıkarmayayım. Yaprak yaprak gözleri tam on ikiden vurdu kalbimi. Geliyorsa da bugün derman dinlemiyor. Çıktık çıktık çıktık. Tamam. Ne giyersen o olursun. Ben bu arada arkadaşlar anladınız mı bilmiyorum. Benim beynim ne kadar çalışıyor yani. on sekiz dakikada yirmi tane şarkı söyledik herhalde, bilmiyorum. Benim kafa böyle çalışıyor. Allah vardır. Allah vardır. Aksini iddia eden FETÖ'cü çomardır.
Ben geliyorum ya. İtemleri boşaltayım da. Çok itemim oldu şimdi üzerinde. Şey kitap şekerim. Hatta var ya ben bir ben bir uyuyayım arkadaşlar. Canım çok az kaldı çünkü. Uyu. altı saat yeter ya. Fiki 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 foko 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 fiki foko fiki foko. Oh dinlendim. Aa bıçak geliştirelim. Geliştirelim ya. Ver. Postum yok. İki tane postum var sadece elimde. Bakayım bir saniye şöyle bakalım. Evet beş tane post olsa bunu alacağız. Bu bayağı iyi aslında. Levye seramik lazım. dört tane seramik sonra fıçı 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 olacağız. Tamam. Haydi bismillah. Kışla ve motor havuzu. Mükemmel. Kapı bayağı iyiymiş yani bu arada. Allah vardır. Artık sekiz seviyeyiz. Zombilerin götünü kese kese seviyeleri atlıyoruz biz yine. Zombilerin götünü kese kese hasarları yiyoruz biz yine. Hasar yemememiz lazım. Bir şey dur. Şuradaki loot'u bitireyim. Döneceğim oraya. O büyük adamla savaşacağım ya. Taktım kafaya ben oğlum. Allah vardır. Allah vardır vuruş mu yapamıyorum kidir ya. Kırıl lan kırıl. Hurdacı Necdet'im lan ben. Benim adım Necdet. Hem de hurdacı. Hurdacı. Taze gevrek hurda. Abi o simit olmasın. Sana mana. Aa. Bayağı bir scrap çıktı bu arada. Scrap metal bayağı çıktı elimizde. Zaten yaprakla da ver ya. Seramik lazım. Seramik bir gelse biraz. Dur. Artık açabiliyoruz kapıyı. Çok güzel. Tamamdır. Bu engellenmiş gözüküyor burası. Ananın babası. Ya vuracağım ne doşlamadım ya.
Sen gel gel. İntikam soğuk yenen bir lahana dolması gibi bir şeydir bu. Ya sen, gel gel şimdi senin anonim gel gel. Bundan kumaş düşecek değil mi? Kaliteli yatak bu. Aa düşmedi. Kır kır. İnle sin. Tamam ben gidiyorum ya. Ya da, da odun yerim var. Odunu da kırayım biraz. Tamam. Beni kovalıyorlar. Beni kovalıyorlar. Beni kovalıyorlar. Burada bana vuruyor bunlar. Aa! Ben güvenli bölgede vurmuyor sanıyordum. Ha öğrenmiş oldum. Boş ver, öğrenmiş oldum. Şimdi gidip o büyük yaratığı kapatıp sonra bölümü kapatacağım arkadaşlar. En fazla öldürürüz yani. Ne olacak değil mi? Allah vardır. Tamam. Tamam biz bunu pazarı olduk. Ben şimdi buradan buraya nasıl geçeceğim? Şerefsiz ben seni öldüreceğim oğlum. Taktım ben seni kafaya. Ben seni öldüreceğim. Seni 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 anonim yani senin. Gel. Bu da mı engellenmiş ya? Ay sokak. Aman. Al tamam ya. Yemek içeceğim yemek. Ha, havuç muvuç gel. Ne bileyim arkadaş inadına çıkmıyor yani ne bileyim. Şaka gibi yani. Aa. Anonim. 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 Tamam güzel. Güzel.
Special message for the dear Hamilton.
Kefer, Kefernahum sakinleri için özel mesaj.
Strong walls
Güçlü duvarlarınız canavarları dışarı tutacaktır.
sleep.
Güzelce uyuyun. Güvendesiniz ve seviliyorsunuz.
You are safe and loved. This is an automated recording sent from K twenty-three, the Crown Station.
Do Kırıl. Kırıl boş. Bana malını ver. Bana mülkünü ver. Adalet mülkün temelidir. Demek ki mülk adalettir. Demek ki mülk maldır. Ay buna buna. Ha. Tamam.
Kıralım kıralım kıralım. Bir şey diyeceğim. Ben bu kadar malzeme varken gitmek istemiyorum arkadaşlar. Yine bir ton malzeme aldım. Ben savaşmaya gitmek istemiyorum. Ben gidiyorum. Şu malzemeyi boşaltım öyle geleyim. Ya şimdi ben öleceğim. yüzde doksan dokuz öleceğim orada, tamam mı? Yani bunu hepimiz biliyoruz. Yani senin anonim. Tamam. İtemleri boşalttım. Bir sonraki bölümü çekelim. O bölümde de yaratıkla savaşalım. Ne yapalım? Öyle yapalım. Sevgiyle kalın, mutlu kalın ama hoşça kalın. Bay bay.